Sekizden sonra dokuz, on mu?
dokuz yok.
on.
iPhone on çıkmıştı.
Evet. on bir.
on değil. on bir de değil.
on iki mi?
Evet, on iki.
Ciddi misin?
<laughs> Vallahi on iki.
<laughs> Küçük mü geldi?
Aç.
Yani mini deyince aklıma hemen bir küçükmüş gibi geldi. Bir buradan açıp kapatma, yüz, yüz tanımayla açacağım.
Aynen.
iPhone'u kullanan başka bir şey sanki zor kullanıyormuş gibi oluyor.
Ya bak, reklam zannedecekler. Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda anneme yeni telefonunu teslim edeceğim. Annemle olan videolar hoşunuza gidiyor biliyorum. Ben de bu deneyimi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdiden videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü annemin yeni bir telefona geçişini ben de açıkçası bir anı olsun, bir hatıra olsun diye saklamak istiyorum. Şimdi Sakarya'daki köydeki evimizdeyiz. Buradaki evde birazdan yeni telefon teslim edeceğim. Yeni telefon nedir? iPhone on iki mini. Neden bu telefonu seçtim? Sonrasında annem neler hissetti hep beraber göreceğiz birazdan. Hadi önce annemi çağırayım ve teslimatı gerçekleştirelim. Sultan Hanım, merhaba.
<laughs> Efendim oğlum. Merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Sen?
Ben deyim. Şimdi konuyu biliyorsun. Yeni telefon gelecek sana.
Evet.
Evet.
Yüzümden belli olmuyor mu? Mutluyum.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Acaba ben sana çekmiş olabilir miyim ya?
e, evet.
Çünkü yeni telefon gelince ben de mutlu oluyorum.
Takipçiler de diyor annene benziyorsun diyorlar ama.
<laughs> Teşekkür ederim. Anneciğim, şimdi öncelikle kullandığın telefonun ne olduğuna bir bakalım.
<laughs> iPhone.
Nedir telefon? Yanında mı?
Dışarıda.
Hemen getiriyorum, bir dur. Telefonu getirdim. Şimdi elimizde bu telefon. Ben birazcık yakından çekeceğim anne.
Buyur oğlum.
Şimdi bu telefonla sen uzun süredir berabersin.
Evet.
Şimdi ilk kullandığında herkes şaşırdı değil mi? Vay be.
Evet.
Ne, hangi telefon modeli şu anda sende var?
iPhone S sekiz bende.
Yok, sekiz Plus.
Ha, sekiz Plus. <laughs> Telefonların adını çok ezberleyemiyorum, kusura bakmasınlar.
Estağfurullah anneciğim, iPhone sekiz Plus. Bak üzerine iPhone on çıktı, iPhone on S çıktı, iPhone on bir çıktı.
Evet.
Şimdi iPhone on iki çıktı.
Evet.
Şimdi bu ilk telefon çıktığında bütün böyle arkadaşların dedi ki vay be, iPhone kullanıyorsun. Ama sen de sıkı bir iPhone kullanıcısısın. Bütün uygulamaların var. Sen bayağı bir hava attın bence herkese.
Hoşuma gitti ya. <laughs>
Önceden bir Android telefonun vardı.
Evet, o vardı. Ben şimdi biliyorsunuz, size tekrar bir daha söylemiştim. Sık sık telefon değiştirmek istemiyorum ama torunlarım biraz şey olduğu için her deneyimde suydu, yere düşmeydi, oydu, buydu derken bu çok yıprandı. Onun için değişmek gerekiyor.
Ha, onu söyleyeceğim annem. Mesela şu anda bir iPhone sekiz Plus sana sıkıntı çıkartıyor mu?
Evet. Sesi gelmiyor. Buradan çatlattılar. Suya düşürdüler.
Öyle mi?
Evet, bayağı bir darbe aldı telefon.
Şimdi torun bir tane de değil sende.
Beş tane.
Beş tane, Allah maşallah, yani daha çok versin.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Şimdi o torunlar ne yapıyor? Senin telefonu alıyorlar, oradan YouTube izliyorlar, oyun oynuyorlar.
Bazen çizgi film seyrettiriyorum ama hemen elimde tutuyorum. Bir anda Nasıl olduğunu ben de anlamıyorum. Üzülüyorum ama elden bir şey gelmiyor.
Yani kılıfı vesaire de var ama yani.
Her şey var. Koruyucu cam, camlarını da çatlattılar.
Evet. Evet. Şimdi güzel de bir telefon bu arada, Red serisinden.
Evet. Evet, çok güzel.
Şimdi yeni bir iPhone'a geçeceğiz.
Evet.
Hangi iPhone olduğunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Şu anda cebimde kutu.
Aa.
Vallahi bak teslim edeceğim bir dakika. Hem kameramanlık yapıyorum hem de böyle lojistik destek.
Evet, hem
Şimdi telefon bu.
Ben açayım mı?
Sence bu hangi model olabilir?
Bu sekizden sonra dokuz, on mu?
dokuz yok. iPhone on çıkmıştı.
on.
on değil.
Evet, on bir.
on bir de değil.
on iki mi?
Evet on iki.
Ciddi misin?
<laughs> Vallahi on iki. Şimdi on ikide bir sürü on iki var.
<laughs> He.
Mesela bendeki de on iki Pro Max. Ondan sonra Seda'da on bir Pro Max var. on iki, on iki Pro var. Onlar ofiste zaten kıyaslama videoları falan onlar kullanıyor. Sana on iki mini'yi getirdim.
Mini.
Şu anda bu telefon iPhone on iki mini.
Oo. Oh.
Vallahi güzel bir telefon. Şimdi ama mesela mini deyince böyle bir aç.
Küçük mü geldi? Yani mini deyince aklıma hemen bir küçükmüş gibi geldi.
Heh, şimdi ben bu yargıyı sileceğim. Niye sileceğim? Şimdi sendeki telefon ne? iPhone sekiz Plus, tamam mı?
Plus. Evet.
Şimdi minik mi değil mi onu hep beraber göreceğiz. Önce bak kutusundan çıkart.
Bismillah.
Çıkart.
Ay.
Telefon bu.
Çok da güzelmiş.
Evet, biz bunun kutu açılışını gerçekleştirmiştik. Sevde bunu incelemişti.
Ay.
Nasıl telefon?
Çok güzel oğlum.
Gerçekten mi?
Çok güzeldi. Şey, küçüklükte bir değişiklik oluyor mu?
Şimdi bak aç telefonu. Sadece ekran açık kalacak. Şimdi kurulumu yapacağız zaten seninle. Ekran geldi. Bu arada hani yani şu telefonu da getirdiğin zaman bundan buna taşınmak aşırı kolay. Onu yapacağım. Ama şimdi sadece sana göstermek için hızlı bir kurulum yapacağım anne.
Tamam.
Türkçeyi seçiyorum. Ondan sonra buradan da Türkiye'yi seçeyim. Tamam. Şimdi bunu ben hızlı bir başlangıç yapıyorum anneciğim sana. Sürdür diyorum. Wi-Fi şifren tamam. Sonra bir etkinleştirilecek. Çok kısa sürecek bu. Etkinleştirme de tamam. Şimdi senin daha önce bu telefonda hiç kullanmadığın bir şey var bunda. Face I D. Ne olabilir bu?
Face I. Bilmem face mi?
<laughs> Değil.
<laughs>
Facebook değil. O yüz tanıma.
He.
Evet, artık yüz tanımayla.
Aa, çok güzel.
Şimdi parmak izi okuyucusu artık yok.
Yok, baktım ben o yok. Bir buradan açıp kapatma, yüz, yüz tanımayla açacağım.
Aynen, aynen. Şimdi tekrar dokun ekrana. Yukarıya kaydır. Aşağıdan yukarıya. Artık heh, böyle bol bol kaydırma başlayacak.
Evet.
Şimdi sürdür de. Şimdi başla de yüzümüzü göstermemiz lazım. Şöyle ben de göreyim. Hı. Hareket ettir yüzünü. Sağa doğru bak diyor. Sola doğru bak. Evet. Birazcık böyle boş kalan yere aşağı bak. Evet. Şu tarafa doğru bak. Evet. Bak boş kalan bir yer var. Hayır. Tam bu taraf. Heh.
Süper. <laughs>
Biraz daha bak. Şöyle bir tam çerçevenin içine al yüzünü. Tamam şimdi. Şimdi bak. İşte bu. Şimdi bir ince ayar daha yapılacak anneciğim. Sürdürdü. Şimdi daireyi tekrar tamamlayacağım. Kafan tam böyle dairenin içinde kalsın. Şimdi sağa sola çevir anneciğim. Sola, aşağı. <laughs> Bunu çekeyim.
<laughs> Yukarı. Tamam mı? Bir tek ora kalmıştı. Helal olsun. O da tamam.
Tamam.
Bitti. Sürdür de bir tane şifre ayarla. Şifreyi bu sefer torunlar bilmesin.
Benim belirli bir şifrem var.
Tamam, onu gir. Bir daha isteyebilir.
Altı şifre istiyor.
Ha dur, ben sana onu dörtlü ayarlayayım. O zaman şöyle tekrar parola seçenekleri. Burada dört basamaklı kod dedim. Şimdi dört basamaklı yapabilirsin artık.
Hı. Tamam.
Ne diyor? Süper. Parolan da oluşturuldu.
Tamam.
Şimdi ben senin telefonu aktaracağım. Ama şimdilik hızlıca böyle görmen için ben bunu sana teslim ediyorum. Kabul et diyorum. Sürdüre bas istersen. Bir daha. Siri'yi de daha sonra ayarlayacağız. Alttakine bas. Yine sürdür de anneciğim. Bu ekran süresini falan sana anlatacağım.
Tamam.
Şimdilik paylaşma diyebilirsin. Daha sonra paylaşmanı da sağlayabilirim. Yine bir sürdür diyeceğiz. Çok güzel bir ekranı var. Açık mı olsun, kapalı mı olsun?
Açık olsun.
Tamam, o zaman sürdür diyoruz yine. Şimdi ikonlar büyük mü olsun, küçük mü?
Evet, onu diyecektim. Ekran büyük olsun.
O zaman büyütülmüşü seç anne.
Bura.
Evet. Sürdür de. Yukarıya kaydır ekranı aşağıdan. Şu anda ana ekranın geldi.
Ay.
Nasıl?
iPhone'u ben çok kolay kullanıyorum. Bak diyorlar niye iPhone kullanıyor diyorlar. iPhone'u kullanan başka bir şey sanki zor kullanıyormuş gibi oluyor.
Ya bak, reklam zannedecekler.
<laughs>
Arkadaşlar bu herhangi reklam içerikli bir video değildir. Onu da baştan <laughs> söylemiş olayım.
Ama bana kolay geliyor gerçekten. Bak bunu kullananlar da yani söyler.
Tamam. Peki o zaman şimdi bazı soru işaretleri vardı. İşte senin ekranın küçük mü bundan diye. Şimdi baktığın zaman yani bunun böyle devasa bir görüntüsü var ama şöyle bir durum var. Şimdi mesela senin ekranın şuradan başlamıyor aslında. Şuradan başlıyor.
Evet.
Şimdi başladığı yere ekranını koyuyorum. Aşağı doğru devam ediyor ve aynı ekran. Hatta bunun ekranı biraz daha uzun diyelim.
Bununki daha büyük. Evet.
Şimdi ama iPhone sekiz Plus'ın ekranı bir tık daha geniş.
Evet.
Onda haklısın. Ama bir sürü teknoloji var. Şimdi boyuta bakalım, bak daha uzun bir ekranın var artık. Ama şöyle yapalım mesela, onu da ters çevir. Yan yana koy. Yani küçücük bir şey. Taşıması daha kolay bence. Kesinlikle ekran konusunda hiçbir soru işaretin olmasın anne. Bir de neredeyse telefonun tamamı ekran.
Evet.
Artı açmak için mesela parmak izi okuyucusuna ihtiyacın yok. Yüzünü göstermen yeterli. Şimdi maske kullandığın zaman belki Apple Watch, <laughs> belki onu da alırız sana. Olabilir mi? Bir Apple Watch'da kullanmak istiyor musun?
Ne bileyim kullanmam diyorum, her şeyi kullanmak zorunda <laughs> kalıyorum.
İnşallah o zaman sana bir Apple Watch deneyimi de yaşatacağım. Şimdi arada gerçekten ciddi fark var. Bu ekran görüntüsünü vesaire her şeyi aktaracağım. Hiç merak etme. Yeniden kuracağım. Şimdi senden ne isteyeceğiz biliyor musun?
Buyur.
Senden çok güzel fotoğraflar çekmeni isteyeceğim.
Çekip çekip göndereceğim ben.
Aynen, çok güzel videolar çekmeni isteyeceğim.
Evet.
Ondan sonra sosyal medya hesaplarını vesaire her şeyi kuracağız. Instagram'ını kuracağız. Orada da paylaşım yapmanı isteyeceğim.
Evet.
Bunları bana gönder, tamam mı?
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bunları gönderdikten sonra da montajı ben birleştireceğim. Yani şimdi senin çekmiş olduğum fotoğraf ve videoları göstermeye başlıyorum.
Geldik videonun sonuna arkadaşlar. Annemin yeni telefonu iPhone on iki mini. Çok küçük bir telefon. Bu arada onu korumak için böyle bir kılıf ayarlayacağım. Ondan sonra ekran camına da bir şeyler ayarlayacağım. Çünkü ufaklıklar gerçekten çok yaramaz. Ama ben elimden geleni yapacağım. Anneciğim, mutlu oldun mu?
Mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok kibar, çok güzel.
Eyvallah. Peki Apple Türkiye'de ben teşekkür ederim. Bu deneyimleme konusunda bize yardımcı oldukları için. Dostlar, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Annemin yeni telefonu hakkındaki görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Mutlaka yazın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.